Gavs-ı Sani Hazretleri mihrapta oturuyor. Tek başına, sırtı böyle kıbleye doğru dönük, sofilere yüzü dönük. O arada e, dedi sofilere döndü, dedi zikir için gelenler yok mu, gelsinler diye. Biz de hemen koştuk böyle. Ben Gavs Hazretlerine göre sağ tarafına, Gavsımızın sağ tarafına durdum. Bir hilal yaptık böyle. Ben dedim ki önce herhalde bana söz hakkı verir diye. Ben o yüzden Gavsımızın sağ tarafına oturdum en başa. Ama Gavsımız karşısındaki Sofi'ye söz hakkı verdi. Dedi Sofi söyle. Gavsımızın karşısındaki o Sofi genç daha, yaşı daha böyle otuzlu yaşlarda, var ya var ya yok. O cebinden bir tesbih çıkarttı. Bir tesbih geldi Gavsımızın önüne koydu. Gavsımız buyur dedi, Sofi bu nedir? Dedi kurban dedi. Ben dedi beş bin zikir aldım dedi, lakin siz dediniz bu işi gafletsiz yapın. Ben dedi bunu beceremedim. Ne yaptıysam dedi gafletsiz zikir çekemedim. Gittim durumu vekil abiye anlattım. Vekil abi benim dersimi yedi bine çıkarttı. Ee, ama gene ben gafletsiz e, yapamadım. Bunu gafletle yapmaya devam ettim. Baktım bu iş olmuyor. Ben bu işi yapamayacağım, beceremeyeceğim diye efendim getirdim tesbihi size iade ediyorum dedi. Ben bu işin hakkını veremedim. Siz bu tesbih bari zayi olmasın. Bu tesbihi bir sofiye verin en azından dedi. O sofi bunun hakkını verir. Böyle deyince şimdi biz dedik herhalde Gavs Hazretleri şimdi güzel bir sohbet eder. O sofiyi bir ikna eder. Güzel bir sohbet, bizi hem dinleriz falan diye böyle düşünürken Gavsımız böyle elini uzattı, tesbihi aldı, böyle cübbesinin içine koydu. Cübbesinin içine koyunca biz şaşırdık tabii, hiç öyle bir şey beklemiyorduk. O arada Gavsımız dedi ki Sofi'ye, dedi tamam Sofi aldık, kabul ettik tesbihi, başka bir şey diyor musun dedi. Biz böyle şaşırıyoruz yani. O arada Sofi dedi ki efendim dedi, sıkıntılarım var, bazı dertlerim var, dünyalık işlerim rast gitmiyor. O yüzden bir dua etseniz, bir himmet etseniz dedi bana dedi, benim şu işlerim düzelse. Öyle deyince Gavsımız hemen elini cebine tekrar geri soktu. Oradan o adamın tesbihini geri çıkarttı cübbesinin cebinden, adamın önüne koydu. Sonra hepimize birden döndü, dedi ki bakın dedi, dünyalık dertlerinizin ilacını mı arıyorsunuz dedi. Aha bu yedi binin içinde dedi. İşte Peygamber Aleyhisselam'ın hoşnutluğunu mu arıyorsunuz dedi. Aha bu yedi binin içinde. Allahu Teala'nın rızasını mı arıyorsunuz? Bu yedi binin içinde. Dedi cennet mi istiyorsunuz dedi. Bu cennet, bu dedi bu yedi binin içinde. Dedi ne istiyorsanız Allahu Teala dedi bu zikrin içine koymuş. Biz dedi bütün dedi her şeyi dedi bu zikrin içine koyduk. Kimse dedi bize duaya gelmesin dedi. Aynen böyle söyledi Gavsımız. Dedi kimse bize duaya gelmesin. Herkes dedi virdini çeksin. Dedi bize dedi duaya gelmeyin. Çünkü her şey dedi, aradığınız her şey dedi o zikrin içinde dedi mübarek. Allah razı olsun.